Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün kuzenimin şey videosunu inceleyeceğiz. Aslında çok video yok ama çok güzel videolar. E burada şu yeşillik alanda biz top oynamıştık. Kaç kaç bittiğini hatırlamıyorum. Kangal seni döverim. Dövebilirsen gel kangal diye, diyen abone olsun. Pitbull diyen like atsın. Kangal zaten ben aboneyim. Şu benim. Şurada kuzenim. Evet, uçuyorum geldim. Max. Ronaldo. Çok güzel oluyor. Babalar sözünü tutar. Aslında ne oluyor arkadaşlar?
Kübra, dışarıda dışarıda hava karar, karardı.
Babalar sözünü tutar. Heh, çok tatlı video.
Gerek yok o zaman ya, mecbur değil mi?
Bunu da tatlı video. Bak videolar. Bak şu ilk Toca Hoca şeyini açmak istemiyorum. Ronaldo diyenler. Lan denge denge ne lan? Ya ne oluyor ya? Babalar sözünü tutar. Aslan lafını yutar. Bizimle oynamak umar. Neyse arkadaşlar. Bunu izlemeyeceğim. Kan Hatice Zümra kanalının ismi. İlk Toca Boca açılımı. Arkadaşlar size bir kanal daha göstermek istiyorum. O da eğer bu videoya bu videoya seksen like çok e, olmaz. on beş like gelirse o videoyu e, şey yapacağım. O, o kanalı göstereceğim. O da benim ikinci kanalım. Başka telefondan çektiğim kanalım arkadaşlar. Tabii ki de ona da abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Diyecektim. Telefona ne oldu lan? Lan telefona bir şey oldu.
Her zaman oluyor bu. Bu ne ya? Ben de anlamıyorum. Bozuk galiba. Diğer başka bir telefondan çekiyorum onu da. Tabu tabu ne lan? Tabi bu videoya kaç like gelirse, on beş like gelirse demiştik. on beş like gelirse o videoyu da göster, e, kanalı da göstereceğim. Görüşürüz.